Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Hemen bakıyoruz. Salgın nedeniyle çoğu devlet uzak doğudaki ülkelere olan uçuşları iptal etti. Arkadaşlar uzak doğu özel addır ve ayrı yazılır, doğru yazılmış. Gelen ek de, buna gelen ek de yapım eki veya çokluk eki değilse ki önce ismin D halini almış, yapım eki veya çokluk eki değil, kesmeyle ayrılır, doğru yazılmış. Sakın uzak doğuyu bitişik yazmayın arkadaşlar. Burada bir hata yok. Ekonomik kriz nedeniyle bu yıl Orta Avrupa ülkelerinin bazılarında ciddi sorunlar yaşandı. Arkadaşlar Avrupa'nın iç kısımlarına Orta Avrupa deriz arkadaşlar. Orta Avrupa. Orta Avrupa büyük yazılır ve ayrı yazılır. Tıpkı Orta Asya'da olduğu gibi Orta Asya'da büyük ve ayrı yazılır. Burada da bir problem yok. Batı ülkelerinin Orta Doğu coğrafyası ile ilgili çözüm arayışı içinde olduğu söylenemez. Arkadaşlar Orta Doğu özel addır ancak Orta Doğu ayrı yazılır. Sakın bunu bitişik yazmayın. Televizyonlar bunu genellikle yanlış yazarlar, bitişik yazarlar. Sakın aldanmayın. Neden bitişik yazmayacağız? Şimdi bu bir ara yön değil ki, yani şöyle sözcükler değil. Güneydoğu, Güneybatı, Kuzeydoğu, Kuzeybatı ara yön değil ki. Burası dünyadaki önemli bir coğrafik bölge, konum. O yüzden oraya biz Orta Doğu demişiz ve özel addır. Kesinlikle bitişik yazılmaz, ayrı yazılması gerekiyor. C seçeneğinde hata yapılmış. Diğerlerine bakalım. Amerika'nın kuzeyinde yer alan Alaska birçok yabani hayvana ev sahipliği yapmaktadır. Arkadaşlar bu Kuzey Amerika deseydi kuzeyin K'si büyük yazılırdı. Kuzey Amerika demedi, Amerika'nın kuzeyinde dedi arkadaşlar. Kuzeyinde. Bakın böyle bir ifade olsun. Amerika özel ad. Özel addan önce gelen yer sözcüğü, yön sözcüğü pardon, yön sözcüğü büyük harfle yazılır. Burada büyük harf. Sonra gelen yön sözcüğü küçük harfle yazılır. Burada da küçük harf var. Yani burada da bir sıkıntı yok. Türkler, özel adlara gelenler eki çokluk ekidir. Ayrılmaz, sakın ayırmayın. Türkler yerleşik hayata geçmeden önce Orta Asya'da birçok devlet kurmuştur. Az önce söyledik. Orta Asya büyük ve ayrı yazılır. Gelen ek de yapım eki veya çokluk eki değilse, buradaki ismin D hali yapım eki veya çokluk eki değil, kesmeyle ayrılır. Dolayısıyla burada da bir problem yok. Zaten cevabımıza C seçeneği demiştik arkadaşlar.